Aha sadakatsiz zamanı. Nerede benim çekirdeğim? Aha çocuk sınıf arkadaşını gördü karşısında.
Babam burada mı?
Oğlun gelmiş.
Eh, Kutsi de buradaymış boyu devrilesice.
Oğlum ne işin var burada?
Annem bıraktı.
Git oğlum babanın yüzüne tükür dedi.
Baban götürürsen okula dedi.
Kahvaltı yaptın mı?
Lafı çevirme Kutsi. Ne halt diyorsun onu anlat.
Yaptım.
Yaptın. Tamam ben geliyorum hemen.
Baba, neden buradasın?
Hadi bakalım anlat şimdi. Kaçak et kesiyordum de, ceviz kırıyordum de. Hadi bakalım.
Konuşuruz oğlum.
Baba
<laughs> Uğur Dündar'ın baskın yaptığı fırıncılar gibi oldu. Stres yaptı, içeriye kaçmaya çalışıyor şimdi.
şimdi konuşalım.
Sınıf arkadaşın biyolojiden bir yerde takılmış. Ona uygulamalı ders anlatıyordum yavrum.
Sadakatsiz yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Siyahları giyince de Murat Soner gibi oldum. O zaman Murat Soner gibi bitireyim. Videoları izleyince iş bitti mi sanıyorsunuz? Yok. Bir de abone oluyoruz.